Doğu Türkistan Uygur Türk'ü kardeşlerimiz Hatay'ın İskenderun ilçesinde üç grup olarak buradaki yardımlarını sürdürüyor. Bir grup Uygur pilavı yaparak buradaki çalışan ekibe ve kazazedelere yemek dağıtmakta. Diğer taraftan aynı zamanda arama kurtarma ekibinin yardım işlerine koşmakta ve gelen yardım tırlarından yükleri depoya indirme gibi bir takım çalışmaları yapmak devam ediyor. Sizin acınız bizim acımızdır. Allah bu kazada, bu deprem kazasında vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifa diliyoruz ve yaralarımızın sarılması, sarılması için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Acınız acımızdır. Bu bizim insanlık görevimizdir.